Evet arkadaşlar, bugün e, Kolibri'nin üç doksan şişme bot şişme bot kanosunu sizlere tanıtacağız.
üç doksan kanosu.
Bir müşterimiz için e, sipariş verdik bunu. E,
Aldık, teslim edeceğiz. Birkaç yapı yapılacak yeri var. Son rötuşlarını halledip teslim edeceğiz.
evet, şimdi onu sizlere nasıl açtığımızı, nasıl kurduğumuzu göstereceğiz.
Arkadaşlar botun uzunluğu üç doksan, genişliği seksen miydi doksan mıydı?
doksan santim.
Kano, kano yapısında Faruk'ta da aynı botun, yani aynı kanonun üç altmışı var. Kolibri üç doksan C diye geçiyor. Sadece yirmi bir kilo ağırlığında, full ahşap tabanlı.
yirmi beş kilo, bendeki yirmi kilo, yirmi, yirmi iki.
Pardon, üç otuzu yirmi bir kilo.
Evet, üç otuzu yirmi iki kilo, e, üç doksanı yirmi beş nokta seksen, yani yirmi, yirmi beş kilo.
Yapıştır.
Açıyoruz.
Tabii tabii. Böyle bir çantayla geliyor. Ee, katlanmış halde tüm malzemeleri, kürekleri vesaire çantaya sığabiliyor. Ee, müşterimizin siparişi balık koymak için, yani olta koymak için olta tutucu ve e, balık bulucusunu koymak için bir sehpa, artı ön tarafa çapa atabilmek için çapa makarası istedi. Onların da yapışmasını falan anlatacağız size, göstereceğiz. Kurulumu yapacağız, son kontrollerini yapacağız, toplayacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Ben diğer malzemeleri de getireyim.
Botun içerisinden iki tane oturma, e, tahtası çıkıyor. Şu şekilde geniş, gayet sağlam, ahşap. E, zemin de ahşap zaten. E, katlanır, raylı, e, oturma şeyi var. Pardon, e, tabanı.
Aynen, tabii tabii, komple ahşap taban. Ee, bu bot üç kişi rahatlıkla binebiliyor. Standart ekipman: şişirme pompası, iki tane oturma tahtası, iki tane küreği, e, yedek ekipman, yedek e, yama ile beraber geliyor. E, botla birlikte neler çıktığını tekrar edelim. Bot, iki tane kürek, üç doksan versiyonu için, iki tane oturma tahtası, e, tamir kiti ve şişirme pompasıyla birlikte çıkıyor.
Normalde içerisinden ayak pompası çıkıyor. Ayak pompası, e, biraz vakit alacağı için biz, e, şarjlı otomatik pompa kullanacağız.
Otomatik pompayla şişireceğiz hemen.
Dilerseniz aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Kamera gösteriyorum bilmiyorum ama şurada bir tane su borusu kullandık biz. Pompa ucu aldık bir tane yedek. Bunu bu şekilde yaptık. Takıyorsunuz.
Botta toplam dört tane tüp var. Şu anda Faruk'un tuttuğu kuyruklayan tüp, tam karşılığında simetrisinde ikinci tüp. Ön tarafta da yine aynı şekilde üçüncü ve dördüncü tüpler var. Herhangi bir patlama durumunda bot tüplerden biri patlasa bile diğer üç tüple, hatta ikisi bile patlasa e, kalan iki tüple rahatlıkla kıyıya çıkabilirsiniz. Tabii şu anda inik, o otomatik pompanın gücü yetmiyor. E, buraya kadar şişirip buradan sonrasını ayakla basıp tam barını gerçekleştireceğiz. Aynı pompayla indirme de yapıyoruz. İki tane çıkış var. Bir tanesi şişirmek için, bir tanesi de toplarken havayı vakumlamak için, onu da göstereceğiz. Şimdi şişirmek için olan kısma takıyoruz. Baksana karşı tarafa. Şu yumuşak kısmı bununla bitireceğiz. Kolibri K M üç doksan C kano modeli. <clears throat> dört tüpü de şişirdik. Toplamda beş dakika falan sürüyor zaten. Oturma tahtalarını da bu şekilde koyuyorsunuz.
Yani şöyle geçmeli normalde.
Tabii geçmeli. Geçir bir tane daha ya. Neyse kalsın abi, boş ver. Şimdi e, botu alan arkadaş kamış tutucu da istedi. Şu şekilde yine bu istediğiniz tarafa takabiliyorsunuz. Yine ray mekanizması vardır bunda. Üstte ve altta. Şuradan örnek olarak gösteriyorum hemen.
Bunu taktınız. İstediğiniz yere çekip buraya kamışlarınızı bırakabiliyorsunuz. İstediğiniz e, yerde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunun paketinden dört tane de altlık çıkıyor. Şu şekilde oynamasın diye. Bu şekilde oynamasın diye alt karşılıklarını da yapacağız. E, istediğimiz yere takabileceğimiz şekle getireceğiz bunu. Bu kamış koyma aparatının bir özelliği de şurada bir akü yuvası var. Jel akünüzü on iki voltu koyuyorsunuz. Üstüne de balık bulucunuzu koydunuz mu işlem tamam. Onu yapmadan önce motorunu da takalım mı? Karşınızda Shakespeare Sigma E M kırk dört. kırk dört librelik elektrikli motor. Ee, Kolibri M üç doksan C, K M üç doksan C modelini normalde bildiğiniz benzinli motor takabiliyorsunuz. Ee, on, on dört ve on iki beygire kadar motor takabiliyorsunuz. Ama e, bu botun sahibi elektrikli motor tercih etti. Çünkü tatlı suda da problem yok. Artı Shakespeare'in güçlü bir motoru, hem de şu anda bir kampanya vardı. Elimizde iki tane kaldı. Aklınızda olsun ama siz videoyu izleyene kadar bitmiş de olabilir tabii. Ee, güzel bir fiyattan bu motoru da aldı. Bu motorun da kutu açılışını yapacağız şimdi size. Ee, yirmi kilo itme gücü var. kırk dört librelik bir motor. Ee, bununla üç otuz kırk kilo mu itme gücü var?
Ne gücü.
Pardon, kırk kilo itme gücü var. Teknik şeyini yirmi yazıyor, onun için öyle.
Ha.
Neyse bakarız şimdi tekrar.
Bakarız bakarız, yanlış olmasın.
Aynen. Faruk'ta da bu motorun aynısından var. Kendinde de bu botun üç altmış yıldır aynı motoru kullanıyor. Tamamen hazır halde geliyor Sigma, e, Shakespeare Sigma elektrikli motor. Sadece içinden çıkan aparatlarla e, pervanesini monte ediyorsunuz. Direkt zaten bu bot kano, neyse artık bot görünümlü kano, aynalı bir e, ürün olduğu için bu aynaya direkt bu motoru takabileceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok.
İçerisinden pervane çıkıyor. Bir de e, pervaneyi tutacak olan pim var burasında. Yakından gösterelim onu hatta. Bunu buradan çıkartıyoruz.
Pimi oturtacağımız boşluk var orada.
Burada bir boşluk var. Pimi buraya oturtuyoruz.
Saat camı mı kırdın?
Ayrıca sıkma e, aparatı da var içerisinde.
Plastik bir pervane ile geliyor ama büyük bir pervane, gönül rahatlığıyla e, kullanabiliyorsunuz. Yani denizde çıkmak tabii ki sıkıntılı ama durgun sularda çıkabilirsiniz. E, aynaya oturtma aparatı zaten hazır, paketten çıkıyor. E, altı kademeli bir trim ayarı da var. Bunların hepsini zaten şimdi takınca göreceksiniz. Tek başınıza takabiliyorsunuz çok basitçe. Oturtuyorsunuz, ortalıyorsunuz ve sıkıyorsunuz arkadaki vidalardan.
Ha, maksimum cruise yirmi kilo.
yirmi kilo, evet. yirmi kilo itme gücü yirmi kilo.
yirmi kilo, evet. Ha, kırk, kırk dört libre doğru.
Arkadaşlar bu kadar. Bunu biraz daha yukarı çekebiliriz. E, altında sandalye var diye ben şu anda çekmiyorum. Trim ayarı da şurada gördüğünüz düğmeyle triminizi kıyıya yaklaştırdığınızda motoru direkt yukarı kaldırabiliyorsunuz. altı kademeli trim ayarı var. E, kutup başına aküyle tabii çalıştıracaksınız. Enerjiyi aküden alacağınız için kutup başlarına takılmaya hazır vaziyette e, çakılmış halde geliyor. Kullanıma hazır şu anda. Botun sahibi çapa atabilmek için ön tarafa bir tane çapa tekeri istedi. Bunu da buraya şimdi sabitleyeceğiz. Bunun da bir yapıştırma tekniği var. Onu da anlatmış olacak Faruk. Elektrikli bir motor olduğu için kuru çalıştırabiliyoruz ama siz çalıştırmayın. Çünkü biz birkaç saniye sadece vitesleri göstermek adına size hemen zaten e, radarın aküsüdür bu. Hafif bir şekilde pervaneyi göreceksiniz. Çok pratik. E, iki geri, beş ileri sürüş var. Hazır mı? Ya o aralara sok ya, çalışır. Gördüğünüz gibi bir, iki, pardon bu iki geriymiş. Boşa aldığımızda artık akü enerji, aküden enerji çekmiyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Yani yüz amperlik bir aküyle birkaç günlük e, av yapabilirsiniz. Evet, beş kademe geldi. bir, iki, üç, dört, beş. İleri durdurdunuz. Durdurduğunuzda artık enerji çekmiyor. Benzinli motorlar gibi, rolantide çalıştığı gibi düşünmeyin. Enerji çekmiyor.
Tasarruflu.
Evet, tasarruf ediyor. yüz amper bir aküyle iki üç gün av yapabiliyorsunuz. Çünkü beş saat suda kaldığınızda toplamda yarım saat. Çünkü bir yerden bir yere giderken verdiğiniz Gidiyorsunuz, gittiniz, çapa attınız, durdurdunuz ya bunu. Durdurduğunuzda artık yani beş altı saatlik bir avda toplamda bir saat falan çalışmış oluyor. yüz amperlik akü kullanıyoruz biz. Faruk kendisinde de aynı ekipman var biliyorsunuz. Ee, on on iki saat kesintisiz çalıştırabiliyor tam gazda. Pozisyon bu. Ee, bu örnek bir aküydü. Siz tabii normal büyük bir S F B akü almanız gerekiyor yüz amperlik. Durumlar bu. Şimdi geçelim yapıştırma işlemine.
Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bahsetmiştik size. Ee, bota burun makarası takacağız. Bir dakika, burun makarasını bulamıyorum.
Burun makarasını bulamıyoruz.
<laughs> Bulamıyorum. Yok burun makarası.
Önünde duruyor işte. Ben görüyorum.
Nerede o? Siyah.
Burun makarası dediğimiz aparat şu arkadaşlar.
Şimdi burun makarası bu.
Bakın.
Şöyle tarif edeceğim.
Evet.
Söylüyorsun bir şey.
Önünü de göster. Bu dönen bir, dönen bir zımbırtı var içinde. Oradan ip salıp aynen çapayı rahat alıp çekmemizi sağlıyor.
Daha rahat çekmemiz için.
Buraya takacağız bunu arkadaşlar. Oraya yapıştıracağız.
Şurada olacak. Bunu nasıl yapıyoruz şimdi onu size söyleyeceğim.
Tabii bu aynı zamanda e, bir yapıştırma videosu. Yani şişme botlara aparatlar nasıl yapıştırılır onu görmüş olacaksınız.
Aynen, yapıştırma videosu abi. Evet. Ee, biz de bilmiyorduk. Ee, firmayla görüştük. Firma nasıl yapacağımızı söyledi. Ee, kendi botuma uyguladım. Gayet güzel oldu.
Evet.
Ee, onu göstereceğim. Burada kullanmamız gereken ne var? Ee, aseton, bant gerekecek. Normal e, elektrik bantı. Aseton, işte e, fırçamız var ve bot yapıştırıcımız var. İçerisinden çıkıyor zaten bot yapıştırıcısı. Ee, ısı tabancamız var. Isı tabancası lazım olacak. Bunu neden kullanacağımızı size söyleyeceğim. Çünkü botu e, yapıştıracak olduğumuz hazneyi, malzemeyi daha doğrusu önce bir işaretleyeceğiz. Botun havasını alacağım. Çok şişkin bot.
Çok şiş, yani havasını almasının sebebi tüpleri biraz boşaltacak. Yapıştıracağımız yer tam anlamıyla e, ya, yani yapışacak malzemeyle bütünleşebilsin. Arada boşluk kalmasın. Çok şişkin olduğunda aşırı gergin oluyor çünkü.
Evet.
Bakın önce
Şu, şu ayarda olması lazım. Yumuşak olacak. Çünkü bastırdığımızda bekleyeceğiz. Uçlarını yapıştıracağız. Sonra bunu iyice bastıracağız. Ee, biraz bekledikten sonra çok çabuk yapışan bir malzeme. Zaten videoda göreceksiniz. Zemini önce temizliyoruz.
aseton burada devreye giriyor arkadaşlar.
Asetonla. İki tarafı da temizleyeceğiz. Hem bot, bot yüzeyini temizliyoruz hem de bu yüzeyi temizliyoruz. Yapıştıracak olduğumuz yüzeyi temizliyoruz. Eğer ki yapıştıracağınız şeyde çapak varsa onu biraz temizleyebilirsiniz.
Çok küçük bir çıkıntı var. Zemini daha iyi kavraması için
Kapağını aldık.
bu yeter.
Tozunu mozunu siliyoruz.
Bir minik asetonla temizliyoruz dedik.
Hem yapışacak yüzeyi hem de şeyi, e, yapıştıracağımız malzemeyi. Hoş geldin Emrah.
Ne haber?
Gözün dükkanda olsun. Şimdi yapıştıracağımız nesneyi yapıştırılacak yüzeye çiziyoruz. Çünkü iki tarafa da yapıştırıcıyı süreceğiz. Sonra bir tarafı on dakika kurumaya bıraktıktan sonra bir tarafı sıcak tabancayla, hava üfleme tabancasıyla eriteceğiz ve dört dörtlük bir yapışma sağlayacak. Şunla orijinal yapıya bürünmüş olacak yani. Biri mi geldi? Evet abi. Ben şu karşı tarafa geçeyim de.
Burayı istiyorsan çekmeye başla gene.
Geliyorum.
Bu makarasını yapıştırdıktan sonra bantla etrafını çeviriyorum ki e, yapıştırıcı sağa sola dağılmasın.
Şöyle kötü bir yer olsun.
Şöyle bir şey yapalım.
Bak şuraya bırakayım. Heh, peçeteyi ver abi. Tamam, şöyle bırak. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki mevzu şu. Şu yüzeyi yakından çekiyorum sizin için.
Şimdi bantı sökeceğiz. Onu da sökeceğiz. Bantı söküyoruz.
Evet, gördünüz mü? Orada yapışacak zeminimiz yapışkanlı bir halde hazır. Bakın gayet net bir şekilde görüyor.
on dakika bekliyoruz.
Süre tutuyoruz, on dakika bekliyoruz arkadaşlar. on dakika sonra iki tarafta kuruduktan sonra, on dakika kuruduktan sonra burayı, burayı ısı tabancasıyla, bu ısı üfleyen, sıcak üfleyen tabancayla on saniye, on beş saniye üfleyip eriteceğiz. Erittikten sonra yapıştıracağız ve işlem bitecek.
Şimdi ısı tabancamızı elimize aldık.
Bakayım.
Yapıştıracağımız makaramız da elimizde. Zoomluyor musun? Zoomlama, burnun büyük çıkıyor.
Elle daha rahatmış bu ya.
Tamam.
Ha, ısı, ısı açısı şeyini gösterelim arkadaşlar.
Şu mesafeden.
Bakın ne kadar ısıtıyorsunuz. Botu eritmeyin yani. Ya da getirin biz yapalım burada kardeşim. Ee, ücreti mukabilinde yani. Riske girmeyin.
Aynen.
İndirmesi, şişirmesi. Bakın buna üflemiyorsunuz. Ona değil, sadece bota üfleyeceksiniz. Sıcak havayı botu ısıtacaksınız. Bakın görüyor musunuz?
Çok tutmuyorsun zaten.
Kabarma başladı, toplaşma başladı.
Fazla tutmuyoruz.
Toplaşma başladı. Bence olması gereken bu abi tamamen.
Yok abi, bota zarar veriyor. Her tarafını öyle yapamayız yani.
Haydi bismillah. Çizdiği yerlerden işaretini koyuyor. Yapıştırıyor. Bastırma. Bastır yani.
Bastırma. Bastırma yapışmasın.
on beş dakika bu şekilde bunu tutacağız arkadaşlar. Ondan sonra işlem tamam. on beş dakika boyunca size burayı göstermenin bir alemi yok. Ben hemen uzak açıdan Faruk on beş dakika öyle duracak.
on beş dakika böyle duracağım. on beş dakika değil, yalan söylüyorum. beş dakika.
beş dakika sonra işlem tamam. Artık o bir daha çıkmaz. Durum bu. Ee, birazdan da şu aparatı yapıştıracağız. Üst şerit hazır. Üst şeride buradan girdi gördüğünüz gibi aparat. Görüyorsunuz aradan. Şöyle göstereyim size. Şurası. Bunun aynısını şu malzeme nerede yeşiller? Faruk.
İçeride bıraktım galiba.
Getirsene yeşilleri. Ben öyle hata yapmam ama beyazları getirme, yeşilleri getir bir tek.
Trim ayarı burada arkadaşlar. Bastırıyorsunuz, botu çeviriyorsunuz. Bastırıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Heh. Koysana oraya. Bir tanesini açarak. Onu da oraya o şekilde yapıştıracağız. Alttaki rayı da ona oturtacağız. Alttaki ray da oradan geçince bu açılmayacak. Geçme olacak yani. Şu şekilde geçirsene raydan şuradan. Bu şurada ray şu. Bu şekilde geçecek. O da aşağıya yapıştığında işlem tamam olacak. Ya da karşıya geleyim. Bu da karşıya yapıştığında bir daha açılmayacak. Rahat rahat kullanabilecek. Yani bu balık tutucu şey olta tutucu işlemi bitmiş olacak.
Siyah güzelmiş aslında.
Aynı şekilde yapıştıracağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Kendine de çevir.
Görüşmek üzere.